Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Serdar Hakan Çiftçi, tıp doktoruyum. elli üç yaşındayım. yirmi altı yıl fiili olarak hekimlik yaptıktan sonra sağlıkla ilgili bir sektöre geçtim. Bir bakıma bu yaştan sonra vicdani sorumluluğumu yerine getirmek istiyorum toplumuma karşı. Çünkü Türkiye'deki sağlık problemi olarak en büyük problemin ben kilo olduğunu gördüm. Kilodan dolayı birçok hastalıklar ortaya çıkıyor. Kalp damar hastalıkları, tansiyon, şeker, bel fıtığı, boyun fıtığı, karaciğer yağlanması, uyku apnesi. Türkiye'de çok fazla kilolu var ve muzdaripler, kilo veremiyorlar. Biz bunların kilo vermelerini sağlıyoruz. Ayrıca bunu ücretsiz olarak yapıyoruz. Son beş ayda dört yüzden fazla kişiye detoks uyguladık ve kilo verdirdik. Yani yüz yirmi kilo olan bir kişi işte süreç içerisinde doksanların altına inebiliyor. Bir haftalık detoks sürecimizde insanların iki ile beş kilo arasına verdiklerini gördüm ortalama. on üç kilo veren de var tabii, on üç küsur kilo veren de var. Ama ben ortalama yoğunluğu söylüyorum size, iki ile beş kilo arası. Pis yağların ve toksinin atıldığı bir dönem bu. Daha sonraki bir aylık dönemde ise altı ile dokuz kilo arası kilo veriyorlar. Süreç içerisinde istedikleri kiloya ulaşıyorlar. Kilitleri kırıyoruz, çözüyoruz. Yani daha önce kilo veremeyenlerin vermelerini sağlıyoruz. Tabii bu hastalıkların, sağlığın, enerjinin iyiye gitmesini sağlıyor. İncelme de oluyor. Daha önce giyemedikleri kıyafetleri giyiyorlar. Çocuklar gibi seviniyorlar birçok insan, inanamıyorlar. Hastaların hastalıkları iyi gidiyor. E, ilk önce ailemde zaten ben bunu denedim. Eşimde lenfödem vardı, o çözüldü. Kızımın cilt problemleri çözüldü. Yine bir arkadaşımızın romatoid artritle ilgili sabah tutuklukları çözüldü. E, sayamayacağım kadar iyi şeylerle karşılaştık ve bunları yaymak istiyorum. Hedef kitlem Türkiye ve yurt dışı, yani tüm dünyayı hedefliyorum. Allah nasip ederse iki bin yirmi bir yılında uzman kadromuzla Türkiye'ye kilo verdireceğiz. Eğer gerçekten kilo verme noktasında ciddiyseniz bizimle irtibat kurabilirsiniz. Detoks sadece kilo vermek için değil, aynı zamanda kilo almak için de vücudu hazırlamaya yönelik yapılıyor. Hastaların da genel sağlığıyla ilgili destek olarak detoks yapmalarını tavsiye ediyorum.
Merhabalar, siz de bizimle değişime var mısınız? Ben Detoks ve Kilo Kontrol Grupları yöneticilerinden Üst Müdür Mehtap Aslan. Vücudunuzun yaşam kalitesini düşüren toksinlerinizden kurtularak detoks mu yapmak istiyorsunuz? Fazla kilonuz var, kalıcı bir şekilde kilo mu vermek istiyorsunuz? Sağlıklı bir şekilde fit, sıkı bir vücuda sahip olmak istiyorsunuz. O zaman siz de doktor, diyetisyen ve konusunda uzmanlarımızın yer aldığı, sizlere tamamen ücretsiz hizmet verdiğimiz muhteşem kadromuzla muhteşem sonuçlar aldığımız detoks ve kilo kontrol gruplarımıza katılarak değişime bizimle birlikte başlayabilirsiniz. Size şu anda bu tanıtımı izleten arkadaşımızla hemen iletişime geçip kendinize bir iyilik yaparak sağlıklı, kalıcı, fit bir vücuda sahip olabilirsiniz.
Merhabalar, ben eğitim hemşireniz Nezaket Ünal. Sağlık alanında totalde yirmi sekiz yıllık tecrübeyle yüksek ebe ve yüksek hemşireyim. Aynı zamanda sağlık meslek lisesi öğretmeni ve ilk yardımcı eğiticisiyim. Yine alanda gastroskopi ve endoskopi hemşireliği sertifikasına da sahibim. Sağlık profesyonellerimizce yürütülen detoks programında eğitim hemşireniz olarak süreç boyu yanınızda yer alıyorum. Siz de sindirim sisteminizi, solunum, dolaşım, kas ve sinir sisteminizi desteklemek ve toksinlerden arındırmak, vücudunuzu yağlardan arındırmak istiyorsanız detoks programımıza katılabilir, bağışıklık sisteminizin savunmasını yükselterek dinç, dinamik, enerjik bir insana dönüşebilir, sağlıklı ve fit bir görüntü elde edebilirsiniz. Sağlıklı günlerde ve sağlıklı detoks programında görüşmek üzere.
Ben Ayşe Durmuş. on altı yıllık hemşireyim. Son beş yıldır diyabet eğitim hemşireliği yapmaktayım. Ben de Doktor Serdar Hakan Çiftçi'nin ekibindeyim. Detoks programlarında iki hekim, bir diyetisyen var. Ben de destek olmak için ekibin bir parçası oldum.
Merhaba, ben Melike İnce, tıp doktoruyum. dört sene acil hekimliği ve bir senedir aile hekimliği yapmaktayım. Diyetisyenimiz Gülseda Tanrıverdi ile beraber Doktor Serdar Hakan Çiftçi'nin ekibindeyiz. Ve biz ekip olarak iki doktor ve bir diyetisyen sizler için detoks programları yapıyoruz. Ve bu programları koruyucu hekimlik ilkesinde insanların sağlığına kavuşması, toksinlerinden arınması ve hedef kilolarına ulaşması için gönüllü olarak tamamen ücretsiz yapmaktayız.
Hepinize merhaba, ben diyetisyen Gülseda Tanrıverdi. Doktor Melike İnce ile beraber Doktor Serdar Hakan Çiftçi'nin ekibindeyiz. Haftalık düzenlediğimiz detoks programları ile şu ankinden daha sağlıklı, daha zinde ve daha hafif hissetmenizi sağlıyoruz. Bu gruba katılıp da zayıflamayan yok. Bu hizmetimiz tam bir iyilik hareketidir. Çünkü doktor ve diyetisyen ücreti yok. Haydi sen de bize katıl.
İnsanlar kilo vermeyi çok zor zannediyorlar. Tabii bu yanlış deneyimlerden kaynaklanan bir ön yargı. Biz bu çok zor kilo vereceğini zanneden insanların kilo vermesini sağladık şimdiye kadar. Ve ayrıca biz bunu bir iyilik hareketi olarak yapıyoruz. Dolayısıyla benim ve uzman kadromun bu işten aldığımız bir ücret yok. Doktor arkadaşım Melike Hanım ücretsiz olarak yer alıyor bu harekette. Yine diyetisyenimiz, yine hemşire arkadaşlarımız var. Yüksek hemşire ve diyabet hemşiresi arkadaşımız var. E, yönetici arkadaşlarım var. Ücretsiz olarak biz bu iyilik hareketinde yer alıyoruz. Siz de bu hareketten yararlanabilirsiniz. iki bin yirmi bir yılı umarım sizler için de daha kilosuz, daha zayıf, daha enerjik, daha sağlıklı bir yaşam sağlar. Bizimle irtibat kurabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.